Merhabalar, bu dersimizde um zu kalıbını görüyoruz. Um zu Almanca'da en hızlı ve en kolay şekilde cümle kurmanın bir yoludur. Daha az gramatikle daha kolay cümle kurulabilir. Örneğin, sağlıklı olmak için, Almanca öğrenmek için veya Almanca öğrenmek amacıyla gibi cümleleri um zu'yla kullanabiliriz. Veya mutlu olmak için, mek için, mak için. Bu tarz cümleler Almanca'da um zu kalıbı kullanılarak kolaylıkla kurulabilir. Daha önceki derslerimizde infinitif zu'yu görmüştük. Şimdi kısaca cümle yapısına bakalım. İlk cümlemiz ana cümle olmakta. Daha sonra virgülle cümle ayrılıyor. Um ve zu kalıbının arasına gerekli olan bilgiler yerleştirilir. En sondaki zu kalıbından sonra infinitif halde fiil gelir. Araya isim, fiil veya yer gibi bilgiler eklenebilir. Örneğin um Geld zu verdienen, para kazanmak için. Um in Deutschland zu arbeiten, Almanya'da çalışa, çalışmak için. Um arbeiten zu können, çalışabilmek için gibi cümleleri um zu'yla çok kolay bir şekilde kurabilmekteyiz. Şimdi um zu dedik. Um zu için anlamı vermektedir. Mek, mak anlamı vermektedir. Ve dikkat etmemiz gereken bir özellik, her iki cümledeki öznenin yani kişinin aynı olması gerekiyor. Bu um zu cümlelerinin altın kuralı, özne aynı olmak zorunda. Aksi takdirde um zu'yla cümle kurulamaz, belki damit ile kurulabilir. İlk cümlemiz Ich suche eine Apotheke, um Medikamente zu kaufen. Um Medikamente zu kaufen dedik. Suchen aramak, die Apotheke eczane, die Medikamente ilaç, kaufen satın almak. Um Medikamente zu kaufen ilaç almak için. Ne yapıyorum? Ich suche eine Apotheke, bir eczane arıyorum. O zaman cümlemiz ilaç satın almak için eczane arıyorum olur. Ich trinke viel Wasser. Çok su içiyorum veya çok su içerim. Niçin peki çok su içiyorum?
Um gesund zu bleiben. Gesund sağlıklı, bleiben kalmak, trinken içmek. Sağlıklı kalmak için, mek, mak. Sağlıklı kalmak için çok su içiyorum veya içerim. Dikkat ederseniz en sondaki fiilimiz bleiben fiili yalın halde, infinitif halde, yani olduğu gibi yazılıyor. Herhangi bir fiil çekimine ihtiyaç duyulmaksızın. Ich esse langsam. Ben yavaş yerim veya yavaş yiyorum. Peki niçin? Um Gewicht zu verlieren. Verlieren kaybetmek, Gewicht ağırlık, kilo anlamında. Kilo kaybetmek için. Um Gewicht zu verlieren. Kilo vermek için yavaş yiyorum anlamında bir cümle kurmuş oluruz. Ich esse langsam, yavaş yiyorum. Um Gewicht zu verlieren. Verlieren fiili burada kilo vermek anlamında, kilo kaybetmek anlamında kullanılan bir fiil. Ich lerne viel. Ben çok öğreniyorum veya çok çalışıyorum anlamı da e, verir. Niçin? Um die Prüfung zu bestehen. Sınavı geçmek için, mek için, mak için dedik. En sondaki bestehen yani başarmak, kazanmak fiili yalın halde olduğu gibi yazıldı. Die Prüfung araya yerleştirilmiş oldu. Sınavı geçmek için çok çalışıyorum veya çalışırım anlamında. Viel çok demek, die Prüfung sınav. Ich lerne viel, um die Prüfung zu bestehen. Yine ich lerne viel dedik. Um die Prüfung bestehen zu können. Şimdi burada e, ilk cümleden, az önceki cümleden farkı ne? Können kullandık. En sona können ekledik. Können e, videosundan, dersinden hatırlayacağınız üzere ebilmekti. Bir şeyi yapabilmek, kabiliyeti olmak. Burada ne dedik? Sınavı geçebilmek için çok çalışıyorum. Az önceki cümleden farkı bu. Dikkat edersiniz um zu'nun arasına die Prüfung bestehen'i yazdık. En sona da zu können yazdık. Bu tarz cümlelerde yapabilmek, edebilmek gibi cümlelerde e, cümlelerin büyük bir çoğunluğu hep können'le yapılır. Ich trage eine Brille. Ben bir gözlük takıyorum. Niçin? Um besser zu sehen. Besser daha iyi demek, sehen fiili görmek, daha iyi görmek için gözlük takıyorum. Daha iyi görmek için gözlük takıyorum. Ich trage eine Brille, Um besser zu sehen. Tragen normalde taşımak anlamında bir fiil ama elbise giyildiğinde, gözlük takıldığında, tişört giyildiğinde de tragen fiili kullanılıyor. Yine ebilmek fiiliyle, können fiiliyle kuralım aynı cümleyi. Ich trage eine Brille, um besser sehen zu können. Daha iyi görebilmek için gözlük takıyorum demiş olduk. Burada dediğim gibi bu tarz cümlelerin tamamına yakını können'le yapılıyor. Ebilmek, daha iyi görebilmek için, daha çok kazanabilmek için, daha iyi not alabilmek için dediğimizde zu'nun hemen arkasına können fiilini ekliyoruz. Wir sparen Geld. Biz para biriktiririz veya tasarruf yaparız. Niçin? Um in den Urlaub zu fahren. Tatile gidebilmek için. Fahren fiili sürmek demek ama uzak yerlere gidildiğinde fahren fiiliyle e, ifade edilir. Sparen tasarruf etmek, biriktirmek, idareli kullanmak anlamında. Almanya'daki Sparkasse'dan birçoğunuz zaten bu fi, e, bu fiili hatırlarsınız. Sparen tasarruf. Maria trainiert regelmäßig. Maria düzenli antrenman yapıyor. Trainieren fiili antrenman yapmak, egzersiz yapmak. Peki ne için? Um fit zu bleiben. Fit formda kalmak, bleiben zaten kalmak fiili, formda kalmak için. Dikkat ederseniz ilk cümle, cümle ile ikinci cümlenin öznesi aynı kişi, Maria. Maria formda kalmak için düzenli antrenman yapıyor dedik. Sie übt täglich. O günlük olarak egzersiz yapıyor, antrenman yapıyor. Peki ne için? Um besser Klavier spielen zu können. Klavier piyano demek, spielen çalmak demek, zu können ebilmek. Daha iyi piyano çalabilmek için günlük egzersiz yapıyor dedik. Üben pratik yapmak, egzersiz yapmak, alıştırma yapmak, ders çalışmak için de bu fiil kullanılabilir. Klavier spielen, piyano çalmak. Ich lese Bücher. Kitap okurum. Ne için? Um mein Wissen zu erweitern. Erweitern fiilin çok güzel bir fiil. Ufkunuzu genişletir, genişletmek, bilginizi genişletmek. Almanca Deutschkenntnisse, bilginizi genişletmek için erweitern fiili kullanılabilir, genişletmek. Das Wissen bilgi demek, das Buch kitap, lesen okumak. Bilgimi genişletmek için kitap okurum dedik. Ich lese Bücher, um mein Wissen zu erweitern. Erweitern fiilini infinitif halde sona yazdık.
Ich lese, ich lerne Deutsch. Ich lerne Deutsch. Almanca öğreniyorum. Peki niçin öğreniyorum? Um neue Kulturen zu entdecken. Entdecken keşfetmek, lernen öğrenmekti. Almanca öğreniyorum. Um neue Kulturen zu entdecken. Yeni kültürleri keşfetmek için. Yani birleştirdiğimizde iki cümleyi yeni kültürleri keşfetmek için Almanca öğreniyorum olur. Ich lerne Deutsch, um mehr Chancen im Beruf zu haben. Haben sahip olmak, Chancen daha fazla imkan, şans sahibi olmak. Nerede? Im Beruf yani meslekte, işte daha fazla şansa sahip olmak için Almanca öğreniyorum dedik. Kariyerimde, mesleğimde, iş piyasasında daha fazla fırsata veya şansa sahip olmak için Almanca öğreniyorum dedik. Um mehr Chancen im Beruf zu haben. Görüldüğü üzere bu sefer de haben fiili en sona geldi. Ich lerne Deutsch. Almanca öğreniyorum. Um nokta nokta zu nokta nokta. Ne için Almanca öğrendiğimizi sizden bir cümleyle yorumlara bekliyorum. Her gün Almanca egzersizi yapıyorum dedik. Jeden Tag übe ich Deutsch. Her gün Almanca egzersizi yapıyorum. Um meine Deutschkenntnisse zu verbessern. Verbessern iyileştirmek, daha iyi yapmak demek. Deutschkenntnisse bilgimiz, uzmanlığımız demek. Üben egzersiz demek. Almanca bilgimi geliştirmek için, verbessern yapmak için her gün alıştırma yapıyorum. Jeden Tag übe ich Deutsch. Ich schaue deutsche Filme. Alman filmleri izliyorum. Schauen fiili izlemek, bakmak. Ne için? Um mein Hörverständnis zu stärken. Stärken güçlendirmek demek. Schauen bakmak, seyretmek demek. Hörverständnis duyduğunu anlamak demek. Ich will zum Bäcker, um Brot zu kaufen. Um Brot zu kaufen çok kolay bir cümle. Ekmek almak için. Ne yapıyorum? Fırına gidiyorum. Ich will zum Bäcker. Bäckerei aslında fırın demek. Bäcker burada fırıncı demek ama fırına gitmek anlamı da çıkıyor. Birçok insan günlük hayatta bu şekilde kullanıyor. Wir fahren in den Urlaub. Biz tatile gidiyoruz. Peki niçin gidiyoruz? Um uns zu erholen. Erholen fiili güzel bir fiil, rahatlatmak, yava, iyileşmek anlamı var. Fahren sürmek demiştik.
Biz rahatlamak için tatile gidiyoruz anlamında bir cümle. Wir fahren in den Urlaub, um uns zu erholen. Um uns yani bizi, erholen, sich erholen zaten. Buradan da uns geleceği belli. Ich will zum Supermarkt. Ben markete gitmek istiyorum. Niçin? Um Obst und Gemüse zu kaufen. Obst meyve, Gemüse sebze demek. Sebze ve meyve almak için markete gitmek istiyorum anlamında bir cümle kurduk. Ich will zum Supermarkt gehen demenize gerek yok. Oradaki gehen fiilini